Selamlar, bugün Bedwars'ta görünmezlikle oyun kazandım. Baya iyi bir video oldu. Sizler de kanala abone olup bu videoya like attıysanız o zaman videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk part hepiniz hoş geldiniz. Bugün görünmezlikle oyunu kazanacağım. Tabi ortaya gitmeden önce yan takım elemem gerekiyor ve hemen hızlıca yana da gideceğim ve yan takım eleyeceğim. Şöyle hemen demir bekliyorum. Tamam, bloklarımı aldım. Hemen yana doğru hemen hızlıca bir şekilde gideceğim. Yan takım mormuş. Gel kardeşim buraya. Ya oğlum ne biçim bir çıkışı var? Ben öyle mi çıkıyorum? Gel buraya. Hayır. Adamın adına bakar mısın? Yalnız şeytan. Abi kırılmayalım, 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 kırılmayalım. O. Yalnız şeytan kardeşim bu ya. Yalnız şeytan, yalnızsın sen. Kardeşim selamünaleyküm. Oo, yatağını kapatıyorsun ha. Bekle, ben burada ineceğim. Hop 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 hop. Selamünaleyküm. Tık. Abi öldüm galiba lan. Oo, çok saçma öldüm, çok saçma öldüm ya. Bir dakika, buradan tam T N T'lik parayı aldım. Hemen buradan blok alalım çünkü adam da bana doğru gelecek, biliyorum onu. Ve adam çıkıyor tam da ben de adamlar neredeyse aynı zamanda çıktık. Adamı hemen kırmam gerekiyor. Git hocam, git hocam. Öl. Ölsene lan, niye ölmedi? Kaç canı var? Hop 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 hop. Gel buraya kardeşim. Yalnız şeyden görüşürüz kanka. Hemen senin yatağını kıracağım böyle, bekle. Şöyle şöyle. Of lan, bu kadar uçuruyor muydu T N T? Makro basma noob dedi bana. Seni nasıl eleyebilirim dostum? Bana bir fikir önerebilir misin? Hadi o hadi kardeşim, adamdan bu arada otuz bir tane demir geldi. Abi hemen ortaya gidip görünmezlik kalıyorum. Sonradan tık tık hemen winimizi alıyoruz. Ortaya inşallah gelen ağzımızı açtığımız an. Oo. O neydi kardeşim ya? Şöyle aşağı ineceğim tekrardan. Lan bu da nasıl adam var ya, mal var ya. Aha, turkuaz geliyor lan. Hop, görüşürüz kankam. Ne? Nasıl lan, çubukla vurdum sana. Oy, bayağı rekt attım be sana. Ver abi. Okey, şimdi bekle, ben adama doğru gideceğim. Eyvah ya oğlum, oyunda benden başka takım yok mu ya? Şimdi görünmezliğim, o adam zıplama almış lan, tam düştü o. Lan ana! <laughs> Mavi mala bakar mısın, ne biçim öldü. Tamam, ben şu an turkuazı kırdım. Şu an benim görünmez olduğumu anlayacak büyük ihtimalle. Buradayım, buradayım, <laughs> buradayım. Neredesin kardeşim ya?
<laughs> Oğlum buradayım, buradayım. Ana buradaymışım. Ana buradayım. Lan ne yapıyorsun, gel. Uuu tamam öldü, tamam tamam tamam. Bu mavi nerede ya? Aha mavi orada lan. Bekle. Bir tane vurdum. Allah'ım kaç. Vurma ne olur. Lan ne yapıyor kendi kendine ateş tut. Lan senin base'in nerede? Aha buldum. Abi mala bakar mısın? Gitmiş buraya merdiven yapmış. Ben hiç belli olmayayım diye. Teşekkür ederim. Ama yatağını kıracağım dostum. Kırdım. Ama hiçbir şey göremiyorum. Şu an çok korkuyorum. Lütfen gelme. Nerede? Aha geliyor. Hayır. Abi bir daha içtim görünmezdi ve yukarı çıkıyorum. Bekle. Hop. Aha. Aşağıda adam lan. Aha. Ay hayır. Ateş topu almış. Allah'ım. Tamam acı bana, acı bana. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Tamam tamam sıkıntı. Hop. Aa sen zeki. Sen Oğlum neden herkes aşağı düşüyor?